Jirayr Ustam'ın dükkanında kahvelerimizi yudumladık. Ee, çekime devam ediyoruz arkadaşlar. Jirayr Ustam ziyade olsun.
Afiyet şeker olsun.
Müsaadenle şöyle tezgahına yanaşıyorum.
Tabii ki.
Şimdi burada ne işlem yapıyorsun? Bize bir anlatabilir misin? Şunlar nedir?
Valla şu yani bizde öyle altın yapıyoruz. Gümüş şey, biz altından başka bir şey çalışmayız diye bir yorum yok. Böyle bir şey yok. Gümüş geliyorsa gümüş, altın geliyorsa altın.
Tezgahtakilerin parçalar nedir? Nereye?
Bunlar bu sene e, ejderha yılıymış Çin takvimine göre.
Nedir bunlar?
Onunla ilgili küpeydi, kolyeydi, bu tip bir şeyler çıkardık.
Hmm, evet.
E, bunları şu kalsedon taşlar üstlerine ilave ediliyor.
İlginç.
Kolyeye ve şu taş kolye için mesela.
Hı hı.
E, şurada neredeydi o? Küçük taşlar orada mı? Küçük taşlar da küpeler için. Yani bunlar buraya mıhlanacak. Nerede? Orada mıydı?
El emeği göz nuru.
Aynen öyle. Küçükler de şunların şu şey enselerine öyle diyelim.
Tamam.
Yani ejderhanın dikenleri var ya.
Şu sarılar ne usta? Şunlar.
O sarılar on sekiz ayar e, pırlantalı küpe.
Küpe.
Evet.
Onlarda çalışıyorsun.
Bunlar pırla. Evet yani bunlar pırlantalı küpeler.
Ha.
Bu mu vardı usta?
Bunların da arkalıklarını biraz daha uzun tutmamız gerekiyor.
Yok yok. Evet.
Bu şeyini biraz şuraya alıp biraz daha mesafe kazanmasını sağlayacağız. Pırlanta bunlar.
Onda işleri var.
Bunlar özel sipariş.
Evet.
Bu zincirli bir kolye olacak. Şey, özür dilerim, yüzük olacak.
Hı hı.
Şöyle.
Üstteki pırlanta mı?
Üstü pırlanta, evet.
Tamam.
Böyle bir zincirli yüzük. Genç kız işi öyle diyelim.
Evet, ilginç bir model.
Ona uygun küpeleri işte burada.
Evet.
Yani ne diyelim, bu işte bu bileziği bunun, bu takımın bileziği.
Şu hı hı.
Şu yan kısmı tekrar çizimi yapılıyor.
Takım.
Bitecek. Ama genel hatlarıyla bu.
Ceyhun şu aletlerden biraz bahsedelim. Aletler. Şu, şu nedir mesela şuradaki? Şunlar nedir?
Ya onları çok ince detaylara, aralara filan girmek için bu zımparalarla, minik zımparalarla bu aralara girip buraları eğile ve şey yapmak zaman kaybı gibi. Biraz aslında teknolojiyi kullanıyoruz. Bunlar böyle hazır bulamayız da, yani hazır olanlar şu şekilde.
Evet.
Biz bunları, şu zımparaları aynen.
Şu alete mi takıyorsun onu usta? Bu aletin ismi ne?
Valla biz tabii motor diye diyoruz da e, freze motoru öyle diyebiliriz.
Ha, motoru ise. Aa, evet arkadaşlar. Motor böyle freze motoru.
Freze motoru. Ha, bunun biraz daha geliştirilmişi şuradaki mikro motorlar var ama ben onları da rahat rahat kullanamıyorum açıkçası.
Evet. Bu olmazsa olmaz değil mi sadekarlar?
Ya bu tabii ki olması gerekiyor. Her dakika, her saniye temizleme yaparken, delik delerken, e, Zımpara yaparken her zaman lazım olacak.
Ha, evet. Bir de şu olmazsa olmaz değil mi? Bu nedir usta?
Şarlimo da gerekiyor. Şarlimo da ateşle, yani kaynak yapmak için, e, parçaları yapıştırmak için bu şarlimoyu kullanmak zorundayız. E, onun dışında bir de hidrozon makinesi dediğimiz, yani şurada bir makinemiz var.
Evet.
Onun,
Şuradaki tamam.
yani bu öyle bir makine ki elektrikle çalışıyor. Elektrikle çalışıyor, elektrikle e, ateş üretiyoruz, öyle diyelim. Yani alev
Ben diyecektim bu şalemolar çok kaba.
aç istiyorsan diye.
Seni çocukluğundan kalma. Daha modern bir şey yok mu diyecektim.
İşte moderni bu.
O ne olur?
Yani açıkçası ben şimdi ilk ustalarım hani başladığım zaman bu hidrozon o zamanlar vardı, yurt dışından geliyordu, çok fazla atölyede yoktu.
Tamam. Yoktu.
Ben Torosyan ustamın yanındayken bunu kullanmayı öğrenmiştim mesela orada.
Nadir vardı. Evet. Evet.
O zamanlar bin dokuz yüz yetmişlerde o makine İtalya'da üretilen bir makineydi.
Evet. Şu hortumu, hortum değil mi bu?
Sadece iki, evet, iki tane şeyde vardı, e, atölyede vardı.
Hortumu.
Biri de bizim atölyedeydi.
Merak ettim nasıl çalışıyor ya? Oo, doktor gibisin ustam.
Yani bu bununla bununla yani bunların uçları var tabii.
Çok ince bir uç. Aa.
Daha böyle minicik şu, şu boyda, yani bir iki milimetre ucunda filan.
Kaynak bu.
E, yani burada aynen öyle.
Ha, hassas bu ya.
Yani burada nokta, şu elimizin yettiği yerde nokta yere şuraya kaynak atabiliyoruz.
Hmm. Oo.
Bura ısınmadan buraya kaynak atabiliyoruz. Öyle bir şeyi var. Ama tabii bu alevle değil. Biraz daha kısa.
E bu,
Uçlar var orada.
Tamam
bu çok mühim
Farklı
mesela şunu, şunu
değil mi bu?
uçlar var.
at mesela şu kaynağı.
Bu devrim yani o zaman.
Yani aynen bak
Ha, kaynak bu işte.
Bu işte değil mi?
mesela şöyle diyelim.
Ne bu ya ustacığım?
Bize bir gösterirsen çok mutlu oluruz. Şöyle. Şu nedir usta? Şu.
Amyant.
Amayan tamam.
Bunun üstünde kaynatıyoruz. Yani şöyle diyelim. Şuraya ateş mi vurmak istiyorum? Bura ısınmadan. Buraya hemen kaynağı yapabiliyorum.
Tamam.
Şura ısınmadı bak. Elimle tutabilirim. O ısınmış aslında. <laughs>
Yani bu çok ilginç bir alet ya.
Yani buraya dağılmadan şuraya mı kaynak yapmak istiyorsun? Hemen buraya kaynağı yapıyoruz. Bitiyor.
Öteki bölümlere alakası yok. O noktada ısıtıyor.
Bitti. Nokta kaynağı yapıyoruz. Yani tabii bunun biraz daha geliştirilmişi lazer kaynaklar var ama lazer kaynakta bu olmuyor.
Alet çok ilginç ya.
Lazer kaynak nokta birbirine noktadan birleştirme gibi. Burada biraz içine de nüfuz ediyor kaynak. Biraz daha sağlam yani, öyle diyelim.
Hüseyin Ustam kolay gelsin, nasılsın?
Sağ olun, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Seni izinsiz çektik, şimdi bin dolar istersin çekim başı. <laughs> Ne yapıyorsun, iyi misin?
Çok şükür yaramazlık bir şey yok ya.
Memleket nere?
Memleket e, Sivas.
Sivas. Neresinden?
Kangal.
Kangal. Şu meşhur hani diyorlar kangal köpeklerin yetiştiği yer ora mı?
Evet evet aynen öyle.
E ben bir kangal köpeği isterim senden artık bir tane.
Artık bahara.
Bağıra.
Evet.
Allah razı olsun.
Yeni yeni Bir şey olduğunda.
Hüseyin Ustam seni de böyle kısa tanıyalım. Bu çarşıya ne zaman geldin? Nasıl geldin? Kangal nereye?
Vallahi ben bu e, ben çarşıya nasıl geldim?
Kapalı çarşı nereye? Buyur ustam.
İcraer ustamın e, dayısı vardı.
Rahmetli dayım
Rahmetli Arteke ustam. Bizde atçılık var. E, Yarış atları meraklısıydık biz. Dayı da yarışa gelirdi. Yani atları çok, atları çok seviyordu.
Senden tüyo alırız o zaman. <laughs>
Orada e, tanışmıştı. Ba- rahmetli babam da haşır neşir olurdu onlar. Ya dedi biz de tabii askerden geldik falan boş geziyoruz bilmem ne. Ya bir atların peşinde koşuyoruz. Boş hayal. Dedik bunu çarşıya götüreyim dedi. Babam dedi eti de senin kemiği de senin aldığı götür dedi. Getirdi Jirayr Usta'nın yanına geldim ilk işte Kaşıkçıhan'da.
Ne güzel. Sene kaçtı o?
Yetişme Sene doksan yedi altı mıydı?
doksan altı galiba.
Öyle altı galibaydı evet.
Oo.
doksan altı doksan yedi galiba.
Öyle geldim Jirayr Usta'nın yanında kaldım.
O gün bugün çarşıdasın.
Evet beraberiz yani ondan sonra.
Ee, Jirayr Usta nasıl bir insan ya? Ta- bir tanıtır mısın bize? Nasıl?
Jirayr Ustam iyidir.
Burada yok. Rahat konuş Jirayr Usta şimdi burada yok.
İyidir, iyidir. Jirayr Usta iyi ustadır. Hem iyi ustadır hem iyi insan, çok iyi insandır.
İnsanlığı nasıl? Heh.
Değerlidir. Seveni çoktur yani.
Sağ ol. Sen de iyisin. Ee, çarşıda zaten ufak bir yer.
Emektardır bir de.
Çarşı değil mi usta?
Evet,
Aynen.
Herkes iyi olmak tanır değil mi?
Herkes birbirini tanır tabii ki yani.
Evet.
evet.
Herkes tanır.
Çok sağ ol Hüseyin Ustam.
Çok teşekkür ederim.
Kendine iyi bak. Ee, görüşmek dileğiyle.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Sağ ol, sağ ol.
Allah'a emanet ol.
Çok.
Jirayr Ustam şimdi fırçayı aldın. Ne yapıyorsun böyle aklarım burada?
Valla e, uçan tozları topluyoruz. Bu ram e, yok çöpe atılır mı?
Bunları sonra çöpe mi atıyorsun? Ne yapıyorsun?
Burada hiçbir şey çöpe atılmaz.
Bu ramat ne demek abi? Bu de bu ramatı anlatır mısın?
Ramat şöyle e, yani şimdi bak yerlerde ramatlık dediğimiz şeyler var.
Ramatçıyı da... Ne demek abi ramat? Baktım abi.
Bunların aralarında o tozlar birikiyor. Bunlar hafta sonu topluyoruz. E, süpürüyoruz, topluyoruz. Onları kutumuz var, kutuya atıyoruz. Senede bir bunları eritiriz. Buradan zımpara yaparken mesela şuraya diyelim ki zımpara yapıyorum.
Evet abi.
Nerede? Varsayalım bunun üstüne zımpara yapıyorum şu an.
Aziz Ustam kolay gelsin.
Varsayalım buraya zımpara yapıyorum. Şimdi bizim burada gözle görmediğimiz partiküller, tozlar. Yani biz görmüyoruz aslında.
Partikül ne demek ustam?
Yani toz diyelim.
Tamam.
Tozlar uçuyor buradan. Bu uçan tozlar burada kalan meşine dökülen var. Fakat bizim gözle görmediğimiz havadan e, havaya karışıp aşağı yere yapışan var.
Hmm.
Onları biz belki çok küçük bir miktardır ama bir sene sonra topladığımızda yani yerine göre elli gram, altmış gram, yani çalışan atölyenin tabii yaptığı kapasiteye göre biz mesela senede yirmi yirmi beş gram falan bir altın toparlayabiliyoruz.
Atölyesine göre tabii. Büyüklüğüne göre. Çorba parası çıktı.
Gümüş de varsa gümüş de çıkıyor, altın da varsa altın da çıkıyor.
Çorba parası çıktı akbarım.
Yani o çöpe giden bir şey aslında.
Ama onu değerlendiriyorsun.
Ama değerlendiriyoruz tabii.
Ustam şurada bir şeyler var. Bunların bir nedir bunlar ustam? Şunlar nedir?
Şu sudur.
Şu da saç yağıdır. Biraz rengi değişmiştir gümüş ata ata ama saç yağıdır.
Neye yarar?
Asit yani.
Ne, neye yarıyor usta?
Sülfürik asit. O bunu tavladığımızda veya kaynak yaptığımızda siyahlaşır bu.
Tamam.
Siyahlaşmasını açmak için, rengini açmak için saç yağını atarız. Saç yağı da siyah bir şeyi kendi asıl rengine getirir. Onun için kullanıyoruz.
Jirayr Ustam şu aletlere geçelim.
Kimyasal maddedir aslında ama tabii
Özür dilerim. Şunlar ne yapalım? Şurada ac- acayip aletler var. Bu nedir abi?
şu şöyle varsayalım bir yüzük yapıyoruz.
Buyur abi.
Eski zamanlarda bunları pek e, her zaman kullandığımız bir şeydir. Şu an çok kullanmıyoruz.
Bu İlginç ya. Evet.
Bunların üstünde numaralar var.
Bir sende gördüm bir tek. Allah Allah.
Atıyorum neymiş?
Ayar yani.
yirmi, yirmi üç numara. Bu şudur. Normal böyle düz alyanslar vardır. Alyansı böyle eskiden teli keserdik şöyle. Varsayalım. Tel de mi kalmamış? Nereye gitti? Allah Allah. Teli nereye gitti? Şurada bir yerdeydi.
Biz de bu ara tezgah.
Ha, şuradaymış.
Tamam. Tezgahın üstünü gösterelim.
Yani şimdi varsayalım bir tane alyans yapmak istiyorsunuz.
Tamam.
yirmi üç numara olması gerekiyor. yirmi üç numarayı normalde burayı böyle kıvırıp, yani bunu inceltmemiz gerekiyor tabii silindirde. Silindirde diyelim ki yirmi üç numara almamız gerekiyor. Çok böyle maden gitmesin diye bunu buraya işaretleriz böyle.
Evet.
Tam bu yirmi üç numara şura. Şuraya bir işaret koyarız varsayalım şuraya. O işaretin olduğu yerden keseriz bunu. Bunu çeviririz. Ağız ağza geldiğinde tam yirmi üç numara gelir. Ya da bir veya bir buçuk numara küçük gelir, onu da açarız.
Çok ilginç ya. Evet ustam.
Yani bir nevi ölçü aslında.
Evet.
Alyans ölçüsü gibi.
Şuradaki takımlar, e, bunlar nedir şunlar usta?
Ya burada pen, değişik penseler var. Sivri burunlu, geniş ağızlı.
Şunlar nedir usta?
Ee, onlar e, şey e, yuva yapmak için, yani astardan yuvayı çevirdiğinizde düzeltmek için yuvarlak ve oval malafalar var.
Testere var.
Testere, yani on, evet o çok eskiden kalma.
Çekicin güzelliğine bakın arkadaşlar. Bu ne?
Neredeyse bir seksen doksan yıllık bir çekiç o.
Böyle hassas mı vuruyorsun bunu?
Bu şey, e, bu aslında mıhlayıcı çekici gibi.
Oo, tarihi.
Eskiden e, foyaları, elmas işleri mıhlamak için rokelanın üstündeyken normalde e, mıhlayıcı işi aslında bir mıhlayıcı ahbarimizden kalma, bu da rahmetli oldu o da.
Hatıra kalması.
Bu çekiçte yavaş yavaş yanlarına böyle yuvanın kenarlarına vura. Varsayalım şöyle bir yuvamız var.
Yavaş yavaş.
Şu elmas. Bizim pinçon dediğimiz bir şey de vardır.
Şöyle şöyle tutuyorum ben, o vurur.
Bu rokelada. Bunun üstünü biri
Bak ben ben böyle şu
Ha.
Hüseyin mesela tutar varsayalım.
tutarım. Şunu koyarım. Şunu koyarım.
Bakayım Hüseyin. Evet Hüseyin Usta.
Sen, sen çekiçte vur bana.
Bu da mısın?
Tamam.
Buraya vur. Varsayalım ki şunun şu kenarını
Uygulamalı. Sağ ol.
Döneceğiz.
ezmem, dönüp böyle ezmem gerekiyor.
Tamam.
Ama bu tabii sade böyle.
Tamam.
Yavaş yavaş Hüseyin böyle tak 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 vurarak böyle etrafını ben de geziyorum.
Ben böyle vururum böyle. Böyle vururum böyle. Böyle vurarak.
Mıhlayıcılar böyle mıhlardı. Elması eskiden böyle mıhlarlardı.
Böyle vurarak böyle.
Bu kenarını böyle
Böyle vurarak böyle.
Ne güzel.
yavaş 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 vurup üstüne kapanmasını sağlardı yuvanın.
Ya.
Evet.
Tamam.
Hani iş o çekiç küçük olduğu için hakim olabilirsiniz. İstediğiniz yumuşaklıkta vurabilirsiniz o çekiçle.
Burada Hüseyin Ustam'ın e, tezgahı, oturduğu yer.
Evet.
Burada gene şu ne usta, bu ne yarıyor? Şu
O da yüzüklerin ölçülerini almak için, yani bir yüzük düşünelim, varsayalım. Yani şunun ölçüsü kaç numara diyelim.
çevre ölçülük mü?
Evet.
Çevre ölçüsü değil mi?
Şunun ölçüsü mesela bilmiyoruz.
Geldim usta.
Onu böyle getiririz.
Nasıl öğreniyoruz?
Numaralar var orada.
Bu on beş buçuk numara, elli beş buçuk numara.
Tamam.
Yani biraz böyle gelse elli beş, şöyle gitse elli altı. Tam elli beş buçuk ölçüsü. Yani bir parmağın ölçüsü elli beş buçuk diye düşün.
O aletle ölçüsünü buluyorsunuz.
Aynen ölçüyoruz, ölçüm yapıyoruz.
Gene burada eğeler var, çekiçler var.
Ya da sıfırdan yapılan bir yüzüğün de ölçüsünü bununla anca bakabiliyoruz.
Şu alet nedir ustam, böyle dönüyor bu şey?
O şöyle, bu işlerin şunların kalıplarını çıkardığımız kauçuk dediğimiz kauçuk makinesi.
Geldim usta. Ne kauçuğu?
Ee, onun ham maddesi lastik gibi bir şeydir.
Buyur Hüseyin usta. Gel, gel usta.
Şöyle göstereyim.
Şu şeyin yanında Hüseyin bak, orada kauçuk var.
Kalıp mı yani? Ha, burada kalıp.
Şu, aynen.
Şunu
Onu ere, orada nasıl derler?
şöyle bir alet var.
Ha, onu, o...
Bu bu bunun içine bunun içine koyuyoruz.
yüz elli derecede pişiyor o kauçuk.
Tamam.
Sonra plakla kapattıktan sonra getirip buraya koyuyoruz. Üstüne, evet, bu üstüne bas,
O ısınıyor mu?
Isınıyor yüz elli derecede elli dakika pişiyor.
bastırıyoruz böyle. İçinde kalıyor bu. Sonra burada pişiyor. Şuradan açıyoruz.
Derecesi var.
Derecesi var.
Tamam. Şurada çok ilginç bir alet var ustam. Bu, bu acayip bir şey ya. Bu dişmiş.
O da silindir. Tel ve astar çekme makinesi.
Tel ve astar çekme makinesi.
Evet. O tamamen e, şey, e, elektrikli olmayan manuel bir şey. Yani şöyle diyelim.
Çok hoşuma gitti ya. Tamamen mekanik.
Varsayalım şöyle.
Ha. Bu çok ilginç bir şey.
Burada açma ve şeyi var. Yükseltiyoruz. Şurası yükseldiği zaman daha yüksek astarı, yani şöyle diyelim.
Evet. Çok pardon usta. Bak buradan koyuyorsun.
Evet, buradan böyle yavaş yavaş silindirle çevirerek öbür taraftan alıyoruz.
Tamam. Ha, çeviriyorsun. Öbür taraftan incelterek.
İncelterek.
He.
Aynen öyle.
Çok güzel. Bu tam mekanik.
Varsayalım şöyle. Aynen.
Bu güzel spor olur ya.
Bunun elektrikleri var tabii. <laughs> Ha, evet, vücut yapıyoruz burada.
Tabii tabii, bu aynı anda spor.
<laughs> Kol bacak çalışması yapıyoruz.
Vallahi çok güzel ya. Elektriksiz olması çok iyi.
Yani şuradaki de bunu tel yapmak için. Yani bu da yok yok tel için.
Daha ince. İyi, ha iyice tel anladım.
Bu astar için, o tel için.
Ha, ha şu evet tamam. Tel şeyi belli zaten.
Aynen. Aynen.
Abi çok güzel bir aletmiş ya. Bu var mı benim yaşımda?
Evet.
elli senelik var mı?
Var var var.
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 Bu çok eski bir şey.
Çok eski.
Var.
Benden de yaşlı. Bu dediğiniz alet şeydi.
Hidrozon.
Ozon, ha, hidrozon.
Evet, hidrozon makinesi bu.
Tamam.
Biraz eskimiştir tabii bizim gibi.
Şurada bir alet var. Bu elektrikte mi?
O da yıkama makinesi.
Tamam.
Yani ürünleri işi bittikten sonra yıkamak için kullanıyoruz bunu.
Temizliyor yani.
Temizleme, evet. Yani onun içine hani kiri pası oraya dökülüyor.
Bu elektrikte mi çalışıyor?
Elektrikle, evet.
Ha, burada dereceleri var değil mi ayaklarım?
Bunu da şöyle diyelim.
Nerede prizimiz? Ha. Tamam.
Yani şu şekilde
Ha, bir ses çıkardı. Ha, titreterek tutuyor.
titreşim yaparak, evet. Yani şunun içine atıyoruz ürünü.
Ee, tamam. Bu makine yokken nasıl yapıyordun usta çocukluğunda?
Şunun içine. Ee, şeyle ay, kay, ılık bir su hazırlanır veya kaynar bir su hazırlanır.
Bu makine yokken usta çok merak ettim. Güzel usta.
İçine pril, biraz amonyak ve bildiğimiz pril.
Bildiğimiz pril. Tamam.
Bende gerçi onun fırçası yok ama o içinde fırçayla, yani şunun şunun yüz yuvarlak bir fırçası vardır.
Evet.
Onun içinde böyle doğal temizlik, o kadar.
Doğal olarak temizliyorsunuz. Ha.
Aynen. Ne kadar temizlenirse tabii.
Vay be. Tabii ama o zaman başka çare yok.
Ama burada artık kimyasal temizlik malzemeleri kullanıyoruz.
Değil mi?
Artık içindeki kiri tamamen bitirebiliyoruz. Ki tamamen içindeki kir yok oluyor.
Evet Ciray Usta. Ciray Ustam, e, benim sormayıp da senin söylemek istediğin bir şey varsa buyur, e, kapatalım. Sizi yorduk, vaktinizi aldık. Sizin işiniz var.
Estağfurullah.
Müşteriler gelir gider.
Vallahi umarım.
Ne söylemek istiyorsun son? Bu kuyumculuğun geleceğini soralım.
Vallahi bu işin son ustalarıyız.
otuz yıl sonra bu meslek ne, nerede olur? Ne, nasıl görürüz otuz yıl sonra kuyumculuğu?
otuz yıl sonra yine kuyumculuk olacak ama bu bu şekilde olmaz sanıyorum.
Tarz olacak mı?
Daha teknolojik işler olacak. Daha teknoloji kullanılan işler üretilecek. Öyle görünüyor. Çünkü her geçen gün biraz daha biraz daha bilgisayara doğru gidiyor. Şimdi bazı makineler duyuyorum.
Teknoloji, evet.
Ee, otomat makineler, altın varsayalım gümüş veya altın makineye veriyorsunuz. Öbür taraftan yüzüğü veya kolyeyi bitmiş olarak alabiliyorsunuz. Bu biraz hayali bir şey gibi geliyor ama her geçen gün bunun üzerinde bir sürü çalışma yapılıyor. Yenilikler yapılıyor.
Oo.
Eskiden herkes derdi ki bilgisayarda çizim yapılıp da mum çıkacak da dökülecek, yüzük yapılacak. Hadi ya derlerdi.
Üç boyutlu şey çıktı.
Şimdi üç boyutlu şeylerle, programlarla çizimler yapılıyor.
O la, a- sistemler, evet.
İstediğin mikronda, istediğin kalınlıkta, istediğin gramajda yüzük çıkarılabiliyor. Kolye, bilezik, her şey üretilebiliyor. Yani otuz yıl sonra bu çok daha geliştirilmiş olacak. Belki bilgisayarda yapılan bir şey mumda çıkıp döküme girmeden bilgisayardan Atıyorum C N C'lere verilecek. C N C'de aynısı birebir belki çıkacak.
Bu şu demek.
Maden olarak çıkacak belki.
El sanatı göz nuru bitmiş olacak.
Bitti. Bitti.
Sizin gibi değerli ustalar devre
Yani çok belki çok yapılamayacak işleri yapan ustalar olacak ama böyle toptana süratli yapılacak işleri hepsi makineden çıkacak gibi düşünüyorum.
çok özel işler olacak ama teknoloji,
Yarı yarıya kullanıyoruz makineyi ama ileride çok daha yüzde doksan, tabii yüzde doksan, yüzde dok-, yüzde yüze yakın kullanacaklar yani teknolojiyi.
robotlar çıkacak, lazer makineler.
Görüntü öyle. Onun için de çok fazla usta yetişmiyor açıkçası.
Ağzına
Biraz da e, yarın öbür gün mahkum olacaklar insanlar teknolojiye. Yetişmediği için insan mecburen teknolojik anlamda kolaylık neyse onu kullanacaklar.
ustam ağzına yüreğine sağlık.
Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ediyorum. Ee, ellerin dert görmesin.
Çok mersi. Sağ olun.
Vakit ayırdın. Çok değerli bilgiler verdin.
Rica ederim. Ne zaman isterseniz yine buyurun.
Eksik olma.
<laughs> Bekliyoruz.
Kal sağlıcakla. Hüseyin Ustam sana da
Çok teşekkürler.
Sağ olun, sağ olun.
teşekkür ediyorum.
Bize teşekkür ederiz.
İnşallah Sivas'ta görüşelim.
İnşallah.
Görüşmek dileğiyle.
İnşallah görüşürüz.
Sen rakı içmezsin, ayran içeriz seninle. Aslan sütü.
Yok ben yok rakı içmem ben.
Yok. <laughs> Rakı içer o da.
Ayran içmem ben, rakı içerim, rakı severim.
Tamam. Kim ne istiyorsa onu içer. Hep beraber.
Evet.
Ee, sen de eline sağlık. Sana da teşekkür ediyorum.
Sağ olun, sağ olun.
Vakit ayırdın, kapını açtın.
Rakı içer.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Değerli bilgiler verdiniz. Ki eksik olmayın.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Görüşmek dileğiyle. Sağ ol, var ol.
Allah'a ısmarladık, görüşürüz. Yine